Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde organik bileşiklerden vitaminleri işleyeceğiz. Vitaminler nelerdir? Şimdi arkadaşlar vitaminlerin özelliklerini söyleyerek başlayalım. Vitaminler enzimlerin önemli bir kısmını oluştururlar. Bir önceki konumuzda enzimlerden söyle, bahsederken söylemiştik arkadaşlar. Enzimlerin önemli bir kısmı arkadaşlar koenzimdi. Koenzimler ise vitaminlerden meydana gelmekteydi. İşte vitaminler enzimlerin koenzim kısmını oluşturur. Hatırlanacağı üzere arkadaşlar vitaminler koenzim kısmı, enzimin koenzim kısmını oluşturur. Mineraller kofaktör kısmını oluşturur. Proteinler ise arkadaşlar apoenzim kısmını oluştururdu. İşte koenzimler bu şekilde vitam, e, koenzimler vitaminlerden oluştukları için enzimlerin e, çalışmasında önemli bir etkiye sahiptir. Bundan dolayı arkadaşlar vitaminlere biz organik düzenleyiciler de diyebiliriz. Aynı zamanda bazı e, hormonların yapısına katıldıkları için de yine biz vitaminlere organik düzenleyici moleküllerdir diyebiliriz. Vitamin vücutta sentezlenemeyip dışarıdan hazır olarak alınması gereken moleküllerdir. Bu bunlar arkadaşlar bitkiler tarafından üretilirler ve bitkiler tarafından üretildikten sonra insanlara beslenme yoluyla ne yapılır arkadaşlar? Alınırlar. Yine biz bazı vitaminlerimizi ise arkadaşlar hayvanlardan da sağlarız. Ama hayvanlar da bir şekilde vitaminlerini üretici canlılardan sağlamışlardır diyebiliriz. Çünkü üreticiler vitaminlerin tamamını sentezlerler. Bazı vitaminler ise vitamin öncülü olan moleküllerden sentezlenebilirler. Bunlar arkadaşlar provitaminler diyoruz. Bu vitaminler alındıktan sonra arkadaşlar bağırsak, karaciğer ya da deride aktif vitamine dönüştürülür. Provitamin neye dönüştürülür arkadaşlar? Aktif vitamine dönüştürülebilir. Sıfırdan bir vitamin sentezi yokken vitaminler vitamin öncüllerinden e, aktif vitaminlere dönüşüm insan vücudunda gerçekleşebilir arkadaşlar. Bitkiler kendileri için gerekli olan vitaminlerin tamamını sentezlerler. Bunun için arkadaşlar bitkilerde vitamin diye bir kavram yoktur. Çünkü vitamin canlı tarafından sentezlenemeyen organik bileşiklerdir. Oysa bitkiler vitaminlerin tamamını sentezledikleri için onlar için vitamin diye bir kavram yoktur.
Özellikle yağda eriyen vitaminler arkadaşlar vücutta depo edilebilir. Ama suda eriyen vitaminler ise vücudumuzda depolanamaz. Adek vitaminleri depolanırken B ve C vitaminleri ise arkadaşlar ne yapılamaz? Depo edilemez. Mesela C vitamini günlük diyetle alınması gereken hemen hemen hiç depo edilmeyen nedir arkadaşlar? Vitaminlerdir. Şu tip sorularla karşılaşabiliriz. Mesela yeterli bir diyet alınmadığını düşünelim arkadaşlar. Diyetle yeterli besin alınmadı. İlk eksikliği ortaya çıkacak arkadaşlar e, hangi vitamine bağlı olarak ilk metabolik bozukluk ortaya çıkar derse C vitaminidir. C vitamini günlük olarak bizim almamız gerekir. Eğer günlük olarak alamazsak hemen o vitamine bağlı, C vitamine bağlı eksiklik ortaya çıkar. Ama A, D, E ve K vitaminleri depolandığı için depodan biz o vitaminleri ne yapabiliriz arkadaşlar? Kullanabiliriz. Vitaminler unutulmaması gereken önemli özelliklerden birisi arkadaşlar. Enerji vermezler. Solunum tepkimelerinde enerji amaçlı olarak e, kullanılmazlar, parçalanmazlar arkadaşlar. Hücre yapısına katılmazlar. Yani vitaminler canlı yapısına katılmadıklarından dolayı yapısal bileşikler değildir. Yani yapısal değildirler arkadaşlar. Vitaminler küçük molekül olduklarından hücre zarından geçebilirler. Yani sindirilmezler. Hücre zarından bakın arkadaşlar, küçük molekül oldukları için hücre zarından ne yaparlar arkadaşlar? Geçerler. Küçük moleküllerdir. Bunun için arkadaşlar sindirime uğramazlar. Vitaminler ışık, oksijen, ısı, demir ve bakır gibi metallerle temasta yapısı bozulabilir. Onun için hani salata yaparken bazen e, televizyon programlarına ya da farklı yerlerde görmüşsünüzdür arkadaşlar. İşte salata yaparken metal kaşık kullanmayın. Bu tip şeylerle karşılaşmışsınızdır. O metal arkadaşlar bitkisel e, bitkinin o kısmıyla, o organın o kısmıyla temas ettiği zaman oradaki vitaminin yapısını ne yapabilir arkadaşlar? Bozabilir. Vitaminler fazla, bazı vitaminler fazla alındığında zehir etkisi de yapabilir. Bunun için arkadaşlar vitaminleri dengesinde, düzeyinde almak çok önemlidir. Fazla alındığında da vitaminler zehir etkisi yapabilir. Peki her bir vitamin ayrı e, görevi üstlenmektedir arkadaşlar. Vücutta metabolik olaylar düzenleme, düzenlemektedir. Peki her vitaminin ayrı görevi varsa vitaminler vücudumuzda ne iş yapar? Şimdi önce arkadaşlar vitaminler ikiye ayrılıyor. Birincisi yağda eriyen vitaminler, ikincisi suda eriyen vitaminler. Önce yağda eriyen vitaminleri yani A, D, E ve K vitaminlerinin etkinliklerini, etkilerini söyleyelim. Birincisi A vitamini. Arkadaşlar karaciğerde görme pigmentlerinin yapısına katılır. A vitamini eksikliğinde gece körlüğü meydana gelir.
Karaciğerde görme pigmentlerinin rodopsin gibi yapısına katılır. A vitamini eksikliğinde gece körlüğü meydana gelir. Şimdi normal gece görüşü, şu da A vitamini eksikliğine bağlı olarak gece görenler bu şekildedir arkadaşlar işte. Bunun için A vitamini dendiğinde gece körlüğü ne yapacaktır arkadaşlar? Yani aklımıza gelecektir. A vitamini balık, balık yağı, tereyağı, yumurta sarısı, süt, peynir ve havuçta bol olarak bulunan bir vitamin e, çeşididir arkadaşlar. Bunlar da bolca bulunur. İkinci vitaminimiz, vitaminimiz D vitamini. D vitamini gereksiniminden az alındığında vücutta kalsiyum fosfor dengesi bozulacağından kemiklerde ve dişlerde yumuşama meydana gelir. Raşitizm bunun en önemli belirtisidir. Ve özellikle çocuklarda ne yapar arkadaşlar? Kemik kerimeleri meydana gelir. Bunun için D vitamini kalsiyum fosfor dengesinin sağlanmasında önemli bir görevi vardır. Steroidlerden doğrudan sentezlenen bir vitamindir. D vitamini en çok balık yağı olmak üzere karaciğer, yumurta ve peynirde bol olarak bulunan bir vitamin çeşididir. E vitamini. E vitamini döllenmenin ve plasentanın oluşmasında, testislerin ve yumurtalıkların gelişmesinde önemli rol oynar. E vitamini kısırlığın önlenmesinde de e, önemli göreve sahiptir arkadaşlar. Üreme sistemi üzerinde önemli role sahip olan bir vitamin olarak karşımıza çıkmaktadır. E vitamini yeşil sebzelerde, ette, karaciğerde ve en çok da bitkisel yağlarda bol olarak bulunan bir vitamin çeşididir. K vitamini. K vitamini arkadaşlar kanın pıhtılaşmasında rol oynar. Buradan protrombin, e, protrombinin kanın pıhtılaşmasında önemli bir görev sahiptir arkadaşlar. Protrombinaz enzimi e, protrombin e, prot, e, protrombinin oluşmasında görev alır arkadaşlar. Protrombinin karaciğerde oluşmasını sağlar. K vitamini eksikliğinde kan pıhtılaşmasında gecikme veya kanın hiç pıhtılaşmama durumu ortaya çıkmaktadır. K vitamini arkadaşlar yeşil bitkilerde, bitkisel yağlarda, karaciğer ve yumurtada bol olarak bulunan bir nedir arkadaşlar? Vitamindir. Şimdi suda eriyen vitaminler arkadaşlar. İkinci vitamin örneğimiz grubumuz arkadaşlar. Suda eriyen vitaminler. Bunlar B kompleksleri. Çok fazla arkadaşlar alt grupları da olan bir vitamin grubudur. B grubu vitaminler arkadaşlar. B bir, B iki, B beş, B altı, B on iki gibi. Sinir ve kasların normal gelişme ve çalışmasını, E, al ve ak yuvarların oluşumunu sağlar. Kansızlığı önler. Tahılların kabuklarında, mayalarda, taze meyve ve sebzelerde, taze et, süt, yumurta ve karaciğerde bolca B vitamini bulunur. Bakın B iki vitamini eksikliğinde ağız ve dilde yaralar ortaya çıkar. B bir vitamini eksikliğinde beriberi denilen hastalık meydana gelir. B üç vitamini eksikliğinde arkadaşlar deride yaralar oluşur. B beş vitamini eksikliğinde ise saç dökülmesi meydana gelir. B altı vitamini eksikliğinde bağışıklık sistemi zayıflar. Vücudun bağışıklık sistemini güçlendirmek için B altı vitamini takviyesi yapılır. B on iki vitamini eksikliğinde ise sinir sisteminde bir takım bozukluklar meydana gelir. Yani sinir agresiflik gibi, sinirsel hassasiyet gibi durumlar meydana gelir. İkincisi C vitamini arkadaşlar. C vitamini bağ dokusunun oluşması için gereklidir. C vitamini bağ dokusunun oluşması için gereklidir. Yetersizliğinde kılcal damarları zayıflar. Diş etlerinde çekilme, bakın şöyle diş etinde çekilme, iltihaplanma şeklinde görülen skorbut hastalığı kendisini gösterir. C vitamini eksikliğine bağlı olarak. C vitamini vücudu enfeksiyonlara karşı korur. Yeşil sebze ve meyvelerde C vitamini bolca bulunur. Şimdi arkadaşlar şuraya bakacak olursak vitaminlere ilişkin A vitamini görme olayında etkili maddelerin yapısına katılır. Protrombin gibi. Hücre yenilenmesi, bakteri ve virüslere karşı direncin sağlanması, cildin güneş ışınlarından korunması ve sağlığı için etkilidir arkadaşlar A vitamini. D vitamini kalsiyumun bağırsaktan emilmesi, kemik ve dişlerin yapı, e, kemik ve dişlerin yapısına katılır. Kasların ve sinirlerin çalışmasını sağlar. Bağışıklık sisteminin güçlenmesinde görev alır. E vitamini antioksidandır. Bu özelliğinin kansere karşı, bu özelliğinden dolayı kansere karşı koruyucu olduğu düşünülmektedir. Hücrelerin yenilenmesinde görev alır. Damar sertliğini önler, kasların dayanıklılığını artırır ve üreme organlarının sağlığı üzerine etkilidir. K vitamini kanın pıhtılaşması ve yaraların iyileşmesi üzerinde önemli etkiye sahiptir. B bir vitamini, suda eriyen vitaminlerden vitamin arkadaşlar tiamin, karbonhidrat metabolizmasında koenzim olarak iş görür. Kalbin çalışmasını, sinir sisteminin sağlığını ve zihinsel faaliyetleri etkiler.
B iki vitamini riboflavin, karbonhidrat, protein ve yağların enerji elde edilmesinde e, oradaki tepkimelerde arkadaşlar enzimin koenzim kısmını oluşturur. Görmede etkilidir. Demirin bağırsaklardan emilmesini kolaylaştırır. B üç vitamini niasin, sinir sisteminin sağlığı, protein, karbonhidrat ve yağ metabolizması ile enerji üretiminde koenzim olarak etkilidir. B beş vitamini, vücudun iltihaplar, vücudu iltihaplardan koruma, yağ metabolizması ile cilt ve saç sağlığında etkilidir. B altı vitamini piridoksin, amino asit üretimi, sodyum ve potasyumun dengesinin sağlanması, kan hücrelerinin üretimi, bağışıklık ve sinir sisteminin çalışması üzerine etkilidir. B yedi vitamini biyotin, saç, tırnak, cilt sağlığında, sinir ve sindirim sisteminin çalışmasında görevlidir. B dokuz vitamini folik asit, sinir, <clears throat> sinir ve sindirim sistemlerinin çalışmasında, hücre yenilenmesinde, büyüme, kan hücrelerinin üretilmesinde, alyuvar ve akyuvar gibi karaciğerlerin işlevlerinin yerine getirilmesinde etkilidir. B on iki vitamini kobalamin, amino asit, protein ve nükleik asit metabolizmasında koenzim olarak görev yapar. Kan hücrelerinin üretimi, büyüme ve sinir sisteminin çalışması ve zihinsel faaliyetlerin düzenlenmesinde etkilidir. C vitamini, bağışıklık sisteminin güçlenmesi, sinir sisteminin sağlığı üzerinde etkilidir. Ayrıca bağ doku liflerinin yapısında bulunan ve kollagen adı verilen proteinlerin sentezinde görev alır. İşte arkadaşlar vitaminlerin etki özellikleri bunlardır. Şimdi bir soru çözelim vitaminlerle ilgili. Vitaminlerle ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Yağda çözünen vitaminler vücutta depolanabildiklerinden fazla miktarda alındıklarında olumsuz bir etki göstermez. Bazı vitaminler koenzim olarak işlev görür. Bu doğru. Fazla miktarda alındıklarında diyor. Buraya bir soru işareti koyduk arkadaşlar. İki doğru. Bazı vitaminler koenzim olarak işlev görebilir. Çünkü bazı vitaminler zehir etkisi yapardı. Vücutta enerji depoları tükendiğinde vitaminler enerji elde etmek için kullanılmazlar. Üç nedir arkadaşlar? Yanlış bir ifadedir. Bütün canlılar ihtiyaç duydukları vitaminleri sentezleyebilir. Hayır. Vitamin canlı tarafından sentezlenemeyen organik bileşiklerdir. Öncül madde olarak alınan bazı vitaminler vücutta aktifleştirilebilir. Evet, provitaminlerden ne yapılabilir arkadaşlar? Sentezlenebilir. O zaman ikinci ve beşinci do- öncüller doğrudur. Cevap B. Şimdi yağda çözünen vitaminler A vitamini gibi arkadaşlar alın fazla miktarda alındıklarında olumsuz bir etki göstermezler diyor. Hayır. Vitaminler fazla miktarda alındıkları zaman zehir etkisi yapabilirler. Arkadaşlar e, vitaminlere ilişkin anlatacaklarımız bunlar. Aynı zamanda organik bileşiklere ilişkin söyleyeceklerimiz de bunlar. Bundan sonraki konumuzda görüşmek üzere. İyi günler.